Şimdi sizlere çok eski bir konak göstereceğim. Bu gördüğünüz eve, eve konak denmiş. Eskiden konak denmişler. Çok eski ama. bin dokuz yüz yapımı. Hatta bin dokuz yüzden de önce. Evet, ben seksen birliyim. Ben doğmadan önce varmış bu ev. Çok eskiden varmış hem de. Köşe taşları yontma taşlar. Bakın. İki katlı bir ev burası. Üzerinde iki tane ambar var. Evet arkadaşlar. İki tane kapısı var. Açabilirsem. Bu ev benim mahallemde arkadaşlar. Bakın. İki tane kapısı var. <clears throat> Ee, iki kapısının anlamı iki katlı bir ev, iki kişiye aitmiş. Bir aile bir kapıyı kullanıyormuş, diğer aile diğer kapıyı kullanıyormuş. Böyle alttan yukarı doğru ortak. Çok güzel bir terası var değil mi? Tamamen kereste. Ee, hiç çivi kullanılmamış kerestesine. Diyorum ya, bin dokuz yüzden de önce yapılmış. Bakın bu köşesi de yontma taş. Evet arkadaşlar. Yakından bakalım. Hay maşallah. Sübhanallah. Tamamen toprak, saman, su harcı. Taş ev. <clears throat>